Size tuhaf Instagram keşfetimi birkaç kez göstermiştim. Nasıl ama havalı yürüyerek giriş. Bunu sadece benden görebilirsin. Şimdi ise benim bu tuhaf Instagram keşfetime bir kez daha bakacağız. Bayağı bir kez daha baktık. Bir kez daha bakacağız. Bayağı 10 kere oldu herhalde. Bu arada bugün dışarıda 3 kişi tanıdı beni. İşte fotoğraf çekileceğiz falan. Bir tanesi çantasından, envanterinden bir anda bir şey çıkardı. Abi adam çantasında bunu taşıyormuş. Yani ve bu galiba okula ait bir şey abi. Bu sınıfların önündeki şey. Ne yaptınız lan siz? Hayır, bu hikaye tuhaf olan şey bir anda envanterinden bunu çıkarması değil. Beni görme ihtimali yüzde kaçtı, bunu çantasında o anda taşıyordu ve çıktı. Çok, çok ilginç. Hiçbiriniz normal değilsiniz. Bir de benimle dalga geçiyorsunuz. Ucube he. Sizsiniz. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Allah aşkına bu ne? Adam gitmiş okuldan müdürün şeyini çalmış, içeri benim fotoğraflarımı koymuş. <clears throat> Her neyse. Bugünkü amacımız bu tuhaf Instagram keşfetimi incelemek. Sen, ben ve bu. Abi şimdi bu seriyi ilk defa görüyorsan şaşkına döneceksin. Bak şimdi Reels'ime girdim. Ne çıkabilir? Tabii ki de tatlı kedi videosu. Ne kadar tatlı. <laughs> Bir daha kaydırıyorum. Aa, ne kadar tatlı kediler. <laughs>
Roblox'ta bir oyunu var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox.
Altıma sıçar. Ben şu an ne izliyorum abi? Kim yer çekimini yenemeyeceğimi söyledi. Ne oluyor şu an? Niye hiçbir şey olmadı ve ben neden bir dakika boyunca bunu izledim? Agalarla Sohbet 5. LoL'den sadece bir karakteri gerçek dünyaya getirecektin. Kimi getirirdin? En iyi.
Mr. Bean! Jason Statham!
Ne oluyor? Adamın ayakkabısı çıktı ama. <laughs> Adamın knockout etti. Bir dakika, ciddi mi bu video? Ne oluyor oğlum?
God says, don't skip. Tomorrow is going to be your luckiest day in history if you save this audio.
Hayır!
Yazıyı okuyup bana ilk kahve getirene benden 100 lira para kazanmış olur. Bakalım kim yapacak? Fark etmiyor.
Niye şu an biz bakışıyoruz bu adamla abi? Nasıl bir video bu? Niye hala bakışıyoruz abi? Abi bir kere kahve zaten en az 50 lira. Bu çok saçma bir yarışma. Ya bari 200 lira falan yapsın. Selman Can? Yoksa Selman Can ve George Floyd. Bunu nasıl yaptın oğlum, bu ne? Bu ne oğlum? <laughs> Saçma salak bir edit. Yakalayıp durdur ve yoruma yaz. Geliyor. Ananı.
I deserve.
İki tekte. Tekte yaptım.
Bir şey diyeceğim ama. Yok, ben geçiyorum.
名字叫 Pass。
Ne? Ne dedi o? Bu ne? Bu ne abi? LoL oynayan bir kız mı? 2 years net is transformation. Let's go!
İyi günler diliyorum. Hayırlı sezonlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Onun bu ne abi?
Suceso.
Ne? Bu ne? Başladık abi, başladık. Az önce birine araba çarptı.
I want to play Roblox. Fuck!
Let's go!
I just want to play fucking Roblox right now.
Let's go!
I want to play Roblox!
Baba!
Belki yok ederim ama minyonlar geldi. Önce minyonları yok etmeliyim. Minyonları yok ettikten sonra kuleye saldırırım. Tabii.
Fatih Terim niye LoL oynuyor abi? Ben ne izliyorum şu an?
Bayan, çöpünüzü yere atmamalısınız.
Aa!
Sana ne be, sen kimsin?
Çok sert.
Hiç kimse.
Belli oluyor zaten. Yüksek bir kolejde öğretmenim.
Peki sana bir soru soracağım. İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Okul müdürü.
Güzelmiş. Peki ondan sonra?
Milli Eğitim Bakanı.
Peki ondan sonra?
Sanırım artık erişebileceğim hiçbir makam yok. Hiç.
O zaman kendini fazla kasma. Ben senin yıllar sonra erişebileceğin makamındayım. Hiçlik makamı.
Aynen şu şekil. Ulan orospu çocuğu dedi. Ulan dedim biri mi bana suyuyor?
Kedi mi?
Kedi. Şöyle sağa sola baktım hiç kimse yok.
Bir dakika, şimdi kedi bu adama küfür mü etmiş?
Elektriği dedi gözüme tutma dedi. Tamam mı? Elektriği hafif böyle çevirdim. Ulan dedi şerefsiz dedi.
Kedi mi diyor abi bunları?
Evinde dedi sıcacık yatağın içinde dedi yatıyor dedi. Sen dedi çıkmışsın dedi dağ taş geziyorsun dedi altın bulacaksın. Altın altın bulamazsın. Siktir git dedi evine dedi. Herkes dedi evde dedi çoluk çocuğun içinde.
Abi bu bayağı terbiyesiz bir kediymiş ya. Yakıştıramadım.
Something. What rhymes with flowers, as in always pick
Ha, yorumdakilerle birlikte devam ettirecek bunu.
Like I do with
Ama burası Instagram. <laughs> Gerizekalı yazdığı şeye bak ya. <laughs> Abi bir de gerçekten gözüküyor. Ne oluyor? Ne oldu? <laughs> Raidliyorlar ama burayı. Bu ne? <laughs> Niye altta geldi?
Ben bak lan. Yok bak gel.
Ne?
Yapma onu yapma bak onu yapma.
Bir de Türk mü? Yakışmadı.
Kimi s**eceksin be yarrak sen? Kimi s**eceksin be sen?
Ben bak. Hayırlı cumalar abi.
Cuma'nın hayrı mı olur lan?
Saja, jangan sampai rusak ya, pelan-pelan saja.
Lütfen köprü yıkılmasın.
Daripada selamat.
Hayır. Hayır. Hayır yapma. Hayır.
One game, man. One game!
Get in this house right now.
Bu ne biçim araba oğlum, tekerleri dönmüyor. What the fuck? Bu ne biçim araba oğlum?
Yo, you think you could spot me really quick?
What the fuck are you wearing?
Bayılacağım şimdi.
This is the only love triangle I want.
Ne oldu? Eyvah geldi. Bayağı zayıflamış lan bu arada. Galiba başaracak. Galiba.
Biliyor muydunuz? Ünlü futbol mangası Blue Lock'ta Shidou Ryusei'nin yarrak yaladığı...
Ne?
When I hear my girlfriend say, "You can bring your boyfriend, he can chill with mine." Ne?
Profesyonel sporcu Halil Özışık, içi gotik karı dolu metroyu kovalıyor.
<laughs> Bu adam aynı ben.
Care, bro. Dogs are the best animals. They don't care how much clout or money you have. They'll always love you, bro.
Ne oluyor? Bayrak oyunu. Şartları yaptın mı? Evet. Tamam. Kolay, orta, zor. Kolay. Tamam. İtalya. Bu Fransa bayrağı değil mi la? Ne alaka? Futbol yarışması bu. Nasıl yani? Fransa bayrağı atınca ne demesi gerekiyor? Futbolcu mu?
Ağzına sıçtı.
Oğlum Instagram'da nasıl reklam çıkıyor?
Simpsonlar adlı çizgi film var. Geleceği biliyorlar veyahut da geleceği yönetiyorlar. Geleceği sadece yukarıdaki bilir. Haksız mıyım?
Gün 29. Yaptıklarım idman yok.
Arkadaşlar ben asansörcü olmak istiyorum. Asansör tamircisi olmak istiyorum.